Evet beyler, bu videoda D C S World Harrier'da ısı güdümlü Maverick'lere değineceğiz. I R Maverick olarak geçiyor. I R şeklinde yazılıyor. Infrared demek. Şöyle başlıklarından da görebilirsiniz. Turuncu renkli oluyor bunlar. Bu Maverick'ler. A G M altmış beş F oluyor. Yani siz oyunda ya da oyunun başında multiplayer serverlarda kullanmak isterseniz A G M altmış beş F'leri seçmelisiniz. Öncelikle bunu belirteyim. Avantajları var, dezavantajları var. Lazer güdümlülere göre, lazer güdümlü Maverick'lere göre. Şimdi dezavantajlarından biri şu, yedi buçuk deniz mili içerisinde I R genellikle çalışıyor. Isı güdümü hedefini buluyor diyeyim, işaretleme yapıyor. Lazer güdümlü Maverick'lerde on deniz milinden itibaren on deniz milinde buluyordu hatırlarsanız. Öncelikle böyle bir avant-, dezavantajı var. Avantajı şu, at ve unut sistemi bu. Lazer Maverick'lerde daima lazer işaretlemesi yapmanız gerekiyor. Unutmayın, ya da bir J T E C subayının daima lazer işaretlemesi yapması gerekiyor. O lazer işaretlemesi ki önceki videolarda da gördük. Kaybolduğu zaman lazer güdümlü Maverick'ler hiç bulmuyor. Ve multiplayer serverlarda en çok kullanılan Maverick'lerde bu ısı güdümlü Maverick'ler, at ve unut sistemi en büyük avantajı. Fakat dezavantajı dediğim gibi yedi buçuk deniz mili içerisine girmeniz gerekiyor. Bir dezavantajı daha var. Lazer güdümlü Maverick'leri isterseniz binalara karşı, soğuk hedeflere karşı da kullanabiliyorsunuz. Fakat ısı güdümlü Maverick'leri sadece tanklara ve zırhlı personel taşıyıcı, zırhlı muharebe aracı gibi ısı yayan hedeflere karşı kullanabiliyorsunuz. Diğerlerine karşı hiçbir etkisi yok. Şimdi kokpite dönüyorum. Hangi tuşları kullanacağız onları da söyleyeyim. Adjust Control'den şöyle sol kontrol K, Cage, Uncage. Bu özellikle ısı güdümlü Maverick'leri etkinleştirmek için, arama başlığını etkinleştirmek için Cage, Uncage'i sol kontrol D'yi atadım. Siz de bunu atayabilirsiniz. Targeting Pod'dan seçeceğiz hedefimizi. Tar- Targeting Pod'dan seçerken sağ shift nokta tuşu slash yaptığına bakmayın. Shift basıyorduk etkinleştirmek için. Bunu kullanıyorduk. Kullanacağımız en büyük, en önemli tuşlardan biri de bu. Yine şöyle lazer kullanmayacağız. Yön tuşlarıyla değiştirebiliyoruz ve T D C down'la o hedefi seçmemiz lazım. Targeting pod'dan orayı seçmemiz lazım. Bir de kritik bir tuşumuz sağ shift yukarı bakan yön tuşu. Sensor Select Switch Forward diyor, görüyorsunuz. I R Maverick, I R M V diyor. Bu I R Maverick'in kısaltması. Bunu seçmek için, I R moduna getirmek için sağ shift up tuşuna, yani sağ shift yukarı yön tuşuna basacağım.
Evet, şimdi aktif pause'a bir alayım, almayayım hatta. Önce bir targeting podumu seçtim. Geldi. Nozzle steering dedim. Ne tarafta? Şöyle bir bakıyorum. Şuradaydılar. Enter dedim. T D C down yaptım. Şimdi aktif pause alabilirim. Öncelikle ne yapıyorduk? Master arm'ları bir açalım. Air to ground moda getirelim. iki ve üç nolu pilonda hepsinde var. iki, üç, beş, altı nolu pilonda. Şöyle bakıyorum, safe'de değil. Eminim ki Maverick'ler zaten safe pozisyonda olmuyorlar. Seçili. Buradan biraz uh, zoom yapacağım. Şöyle zoom yapıyorum. Şunu örneğin soldan üçüncüyü, sağdan ikinciyi vuralım. Hemen uh, FLIR sistemini açtım. Buraya da basabilirsiniz. White height'te olacak uh, ve dar bir açıda göstersin. Enter diyorum, ne olur ne olmaz. Target bomb designation. Orayı seçtiğini zaten şuradan görüyorum. Şu an orası seçili. Lazer kullanmayacağız. Dediğim gibi şu kısmı kullanmayacağız. Sadece bu kısmı kullanacağız targeting pod'la. Şimdi aktif pause'dan çıkıyorum ve ardından Cage Uncage buton düğmesine tıklıyorum. O da şu tuştu, Cage Uncage, sol kontrol D'ye. Tıkladığım zaman sağ tarafta hemen gördünüz, I R Maverick kısmı geldi. Bu kısma şöyle şu an targeting pod'un seçili olduğu noktaya bakıyor. Onu belirtiyor. Görüyorsunuz. Sensor Select Switch Forward dersem, yani sağ shift yukarı yön tuşuna basarsam I R Maverick'lere geçiyor. Mutlaka I R M V'ye getirmelisiniz bunu. Burada da bir artı simgesi çıktı. Biraz daha geri geleceğim. Aktif pause'dan çıkıyorum. Şu an on beş deniz mili var. yedi buçuk deniz mili içerisinde, şu hattan da görüyorsunuz. Oraya girince bulacak ve Enter'a basacağız. T D C down diyeceğiz. Yaklaşıyorum. Olabildiğince yaklaşacağım. At ve unut sistemi de unutmayın. Şuradan da haritadan da görüyorsunuz I R M V'nin seçili olduğunu da buradan da a, görebilirsiniz. Evet, Combat Thruster'ları daha çalıştırayım. Bayağı bir hızlanacağım şimdi. Yaklaşıyorum. on deniz mili var şu hattan mesafesi gösteriyor. Evet, şu an lazer Maverick kullansaydım şimdiden ateşlemiştim bile. Fakat I R kullanıyorum. Şimdi Enter dedim. Kilitlendi. Görüyorsunuz artı simgesi çıktı. Ardından Space tuşuna basıyorum ve tamamen zıt bir yöne dönüyorum hedefimden. Çünkü ısı güdümlü füzeleri olabilir. Strela gibi ısı güdümlü füzeleri olup beni vurabilir. Tamamen şu an hedefimden <clears throat> uzaklaşıyorum. Haritadan da görebilirsiniz. Şöyle geldim.
Otomatik pilotu aldım. İzleyelim. Füzemiz burada görüyorsunuz gidiyor. Tamamen at ve unut sistemi, Javelin gibi. En çok kullanılan da multiplayer'da I R Maverick'ler. Bunu da belirteyim. Ve başarılı bir şekilde T yetmiş iki B üç tankı imha oldu beyler, görüyorsunuz. Bu şekilde kullanıyorsunuz. Dediğim gibi tamamen ısı yayması gerekiyor. Şimdi son bir kez hızlı bir şekilde tekrar edeceğim. Belki atladığınız bir nokta olabilir. Tekrar başlatıyorum. Başlattım. Hemen sağ shift nokta tuşuyla targeting pod'a geçtim. <clears throat> Muzzle steering dedim. Şöyle tam üzerine seçemesem de oldu. Bu sefer aktif pause almayacağım. Siz de görün. Otomatik pilotu aldım. Şuradan hiçbir şekilde aktif pause kullanmayacağım. Air to ground moda geldim. İki nolu safe'de değil eminim. Tek yapmam gereken şuradan işaretleme yapmak. Bu sefer soldan ikinciyi vuralım. Şunu vuralım. Isı görünümüne geçtim. Biraz daha zoom yapıyorum. Bayağı bir yakınlaşacağım çünkü. Enter dedim. Zaten dememe bile gerek yok. Seçili. Sol kontrol D'ye basacağım şimdi. Artık otomatik pilottan çıkıyorum. Şunu da kapatalım. Onun uyarısı geldi. Sol kontrol D, yani cage uncage düğmesiyle seçtim. I R Maverick kısmı geldi. Fakat dikkat edin. T-Pod'da şu an targeting pod'da ne yapıyorduk? Sağ shift yukarı bakan yön tuşu, yani sensor select switch forward diyoruz. I R Maverick'e getirdik. Yaklaşınca enter demem yeterli. Enter dedim. Şu an seçti bile, görüyorsunuz. Füzemi ateşlemedi. yedi buçuk deniz mili olayı da tamamen benim uydurmammış. Onu da öğrendik. Evet, uzaklaşıyorum. Tek yaptım. Uzaklaşmak, rotamı değiştirmek ya da şöyle yaptım. Evet, otomatik pilotta şu an bayağı bir uzaktan attım bu sefer. sekiz buçuk deniz milinden. Füzenin hızı da şuradan görüyorsunuz. True speed var. Kaç knot'la gitti. İrtifasının kaç olduğunu. Şu anki G kuvveti üzerindeki yazıyor her şey. G kuvveti de sanırım şurada. Biz de uzaktayız. Evet, soldan ikinciye doğru gidiyor. Ben de şöyle göstereyim bu sefer.
Soldan ikinci mefta alacak ve evet, hedefi vurduk. Hedef başarılı bir şekilde T yetmiş iki B üç patlatıldı. Çok a, güçlü, yani patlayıcı başlıkları çok güçlü mühimmatlar, Maverick'ler. Normal diğer tank savar, güdümlü tank savarlara göre Javelinler gibi az değil, daha yüksek patlayıcı içeriyorlar bunlar. Görüyorsunuz görsel olarak da hedefin patladığını buradan teyit edebiliriz. Umarım faydalı olmuştur. Anlamadığınız bir nokta olursa her zaman sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere beyler.